Takıyorum.
Buranı bilmiyoruz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi takıyorum.
Tırnaklarını kırmadan takıyoruz.
Evet.
Ters takıyorsun şu an.
Bence sen ters taktın Yakup.
Ben mi ters taktım? Olabilir.
Evet, sen ters taktın.
Özür dilerim.
İlk önden yapıyoruz arkadaşlar. Anne bu olmuyor ya.
Biraz ona iyi bastırman lazım.
Ha girdi.
Ucunu kırmadan ama. Bir saniye.
Tamam.
Eline dikkat et.
Şöyle.
Arkadaş.
Ehimen uyanınca çok şaşıracak değil mi?
Evet. Baba bu hareket etmiş burası biraz. Biraz şöyle yaparsak.
Evet, çıkarttık. Buradan tutarak çıkacaklar.
Ama baba burası biraz
Dur, oranın pimleri bende.
fideleri biraz kaymıştı.
Şunu takamadım ben.
Dişi mi oturmadı?
Biraz çıkmaması için sert bastırmamız lazım.
Girmiyor ki.
Neyi takamadın anneciğim?
Ben takamıyorum, girmiyor.
Bence ucuna bastırarak sokacaksın onu.
Önce burası.
Arkadaşlar
Bir dakika.
takamadım.
Pimini takamadın mı sen?
Tek elle takamıyorum ki.
Ben sen de takamıyorsun değil mi?
Neresini takmaya çalışıyorsun?
Şunu.
Baba fidasını takamıyor.
Şuradan ortasından şöyle biraz bastırırsan. Şu şekilde.
Bak orada mı var?
İki tane var ya. Çıkmaması için.
Anne getir fidayı, öğrendim artık.
Evet. Bastır. Ucuna bastır. Şurada. Evet. Git şimdi.
Aferin sana.
Bir daha. Aferin. Şimdi bu taraflar var.
Arkadaşlar şimdi bu taraflar var. Kaydırağı yaptıktan sonra bunu şişireceğiz. Ondan sonra içine topları koyacağız.
İstersen sen bunu aç, şişirmeye başlayabilirsin.
Evet. Babam böyle yapsın. Anne orada şeyi var.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi açıyorum. Şu ortadan açacak önce. Arkadaşlar makasımı aldım. Şu alttan açalım. Ha şöyle.
Nesrin, bunun vidaları yanlış gelmiş ama.
Efendim.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yanlış?
Bilmiyorum.
İki tane uzun, iki tane kısa gelmesi lazımdı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kutuya baksana, kutuda yok mu başka?
Anne bir kapat kapat.
Bilmiyorum. Kapat.
Arkadaşlar gördüğünüz. Anne ben.
Evet, kaydırağımız bu şekilde.
Anne açtın değil mi? Arkadaşlar şimdi havuzumuz var. Bunu şişireceğiz şimdi.
Sen onu şişirebilecek misin Enes'ciğim?
Ben pompasıyla şey yapacağım arkadaşlar. Babam da tuttu.
Hadi bakalım nasıl çalışıyor?
Aferin.
Hadi çöz bakalım onu.
Başka şey vardı.
Neyi vardı?
Nerede siyah şeyi?
Sana vermiştim.
O çocuklar kolaylıkla şişirsin diye.
Arkadaşlar herhalde böyle. Bunu buraya taktık ve tabağa. Arkadaşlar böyle oldu.
Getir bakalım, deneyelim.
3 tane.
Şimdi hava.
Bak arkadan gelmiyor.
Evet, ucundan çıkıyor bak.
<sighs>
Bak bu kolay şişsin diye. Tut bakalım.
Tutuyorum.
O geç şişirirse bizim ayaklı pompamız var ya, onu getireyim mi?
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Baba bence bu zor olur. Bence de. Ben tutamıyorum.
Bundan çok zaman alır.
Yani anne.
Biz hemen
Baba sen tutup ben çeksem olur mu?
kendi pompamızı getiriyoruz. Evet. Hemen.
Arkadaşlar burada da bizim şiş bombasımız var. Süreli.
Bunu bisikletin içine almıştık değil mi?
Evet.
Zaten bu balon şişirmek içinmiş. İçinden çıkan balon.
Şu topların şeyi mi ki? Al bakalım Enes'ciğim. Bir saniye.
Bunu oraya tak baba. Bunun kenarını alalım.
Evet.
Başlıyorum.
Başla bakalım. Elini kaptırma oraya. Bas.